Sandıklara sahip çıkamayanlar oylara da sahip çıkamadılar. Durum böyle olunca da sonuçları bir araya getiremeyip Anadolu Ajansı'nın sonuçlarını kabul buyurdular. O gece çıkıp da konuşamadılar. Bu durumu itiraf edemediler. Dürüst davranmadılar. Değerli dinleyicim, olan oldu, biten bitti. Şimdi kar ve zarar hesabı yapma vaktidir. Kurmay aklıyla düşünelim hep birlikte ve neden ve nasıl sorularını soralım. Karşı tarafın hamlelerini görmeye ve adil bir yarışın olabilmesi için neleri yapmamamızın şart olduğunu tespit edelim. Bir trajedi içerisinde yapalım bu işi de. O trajedi mutlaka ve mutlaka bu yarışa karanlık ellerin müdahale edeceği fikri ve inanmışlığı. Öyleyse tekrar tekrar söylüyorum ki kurmay aklıyla düşünmek zorundaydık ve hala zorundayız. Harp sanatının inceliklerine vakıf olan bir akılla. Harp bile bir er meydanıdır yeri geldiğinde. Önceleri bilek, yürek ve süngü gücü, şimdilerde bu öğelere ilave olan teknolojik üstünlük. Komuta aklı stratejik belirleyicidir. Elinizdeki güç, karşınızdaki güç ve zafere gidecek olan taktik, yol ve yöntemler. Hedefe ilerleme ve sonucunda da zafer. Her kavganın kazanan ve kaybedeni vardır elbet. Bir yenilgiden henüz çıkmışken bizler bu noktada kazanmak için akıl yürütüyoruz elbette. Vazgeçmeden, ertelemeden, üşenmeyip pes etmeden. Savaşın bile evrensel ölçütlerde kuralları vardır. Günümüzde uyulsa da uyulmasa da. Yeri geldiğinde de her mücadele kendi içerisinde bir kapışma, birer savaştır baktığımızda. Kurmay aklı dedik ya, büyük bir masanın etrafında toplanarak Türkiye haritasını ve yurt dışında yaşayan vatandaş topluluklarımızı ve 24 Haziran seçimlerindeki oy kullanılacak sandıkların yerlerini ve bir önceki seçimdeki oy oranlarını da şöyle bir gözümüzün önüne koyalım. 49.196 sandık bölgesi ve 180.556 sandık var önümüzde. Bahse konu sandık bölgelerinde il, ilçe, üye bazında durumumuzu gözden geçirelim. Nerelerde varız, nerelerde yokuz? Öncesindeki almış olduğumuz sonuçlar nedir? Soru sorma ve sorulan sorunun cevabını arama ve bulma, o cevaplarla hedefe ulaşmadır kurmay aklı. Sorudan yola çıkıp cevabı ortaya koymaktır bir bakıma. Cevaplar bizleri nihai hedefe götürmektedir son tahlilde. Bu da tecrübeyle sabittir.
Seçime hazırız. Bu seçimi alacağız. Bak görüyor musunuz, meydanlar hınca hınç dolu. İşte bununla olmuyor bu işler. Olmadı da. Gördük ve yaşadık. Öncelikle her sandık bölgesini bir cephe, her sandığında birer siper olduğu düşüncesinden hareketle topyekün bir meydan muharebesi mantığıyla olaya yaklaşılmış mıdır? Değilse artık yaklaşılmalıdır. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıhta tüm sandık alanlarıdır aklıyla mücadeleye girişilmiş midir? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıhta tüm sandık alanlarıdır aklıyla mücadeleye girilmiş midir? Girilmediyse girilmelidir. Mahalle, ilçe, il bazında alan hakimiyetine sahip olunabilinmiş midir acaba? Olunulmadıysa olunulmalıdır. Örgüt bu mücadeleyi, bu meydan muharebesini sandık bazında gözünde canlandırabilmekte midir? Canlandırmadıysa canlandırmalıdır. Her sandıkta siper alınmış mıdır? Alınmadıysa her ne pahasına olursa olsun alınmalıdır. Teşkilatın başı ana karargah o satha, o muharebeye hakim midir? Hakim değilse hakim olmalıdır. Yoksa verilen her mücadele, dökülen her ter, kaybedilen her seçim tükenmişlik haline sürükler cephe ve siperdeki bizleri. Hele hele insanlar gece yarılarına kadar seçim kurulları önlerinde, ellerinde çuvallar, cepheye bir kasa cephane yetiştirme derdindeyken, buhar olup da uçup giden kumanda sahiplerinin yönetimi altında harp ediyor olduğunu görüyorsa, diyecek bir şey de kalmıyor aslında. O gece sandıklara sahip çıkamayanlar oylara da sahip çıkamadılar. Durum böyle olunca da sonuçları bir araya getiremeyip Anadolu Ajansı'nın sonuçlarını kabul buyurdular. Dürüst davranmadılar. Ya siperler boş kaldı ya da muharebe meydanının kumandanları siperdeki erlerini yalnız bıraktılar. O gece de çıkıp konuşamadılar. Bu durumu itiraf bile edemediler. Adam kazandı laflarına teslim oldular. Söze kurmay aklıyla başlamıştık. O tavsiyeyle bitirelim sevgili dostlar. Mevcut durum yenilgi. Taktik hedef hep birlikte mücadele. Stratejik hedef galibiyet.
Tabii bir de artık her yürüyenin peşinden de böyle mücadelelere girmemek. Mustafa Kemal Atatürk'ün aklıyla düşünmek ve yola düşmek. Bize bu gerek. Atatürk ile kalın, selam ile. Cem Ayaz.